Merhaba, ben Trazlar Hüseyin Gümüşlü Ortaokulu 7. sınıf öğrencisi Meriç Ömer Afşin.
Merhaba, ben Sarıgöl Trazlar Hüseyin Gümüşlü Ortaokulu'ndan 7. sınıf öğrencisi Hafız Ömür Gencer.
Projemizin adı Engelsiz Kasis. Bu projede engelli vatandaşlarımızın trafikte karşıdan karşıya geçerken yaşadıkları problemlere çözüm bulmaya çalıştık. Scratch programında hazırladığımız animasyonla bu problemlerden örnek bir durumu ve projede ürettiğimiz çözümü size anlatmaya çalıştık. Gelin birlikte siz izleyelim.
Engelli vatandaşlarımızın karşıdan karşıya geçerken yaşadıkları sorunlar, kazalara neden olabiliyorlar bazen, sorunlara neden oluyorlar yani. Onun için bir şey hazırladık, video hazırladık projemizle ilgili. Hadi izleyelim. İlkten gördüğünüz gibi kazaya neden oluyor. Sonra projemiz hayata geçmiş olduğu zaman kartı basıyor, kasislerimiz kalkıyor, araba duruyor, vatandaşımız karşıya geçiyor ve kartı orada bir daha basıyor. Araba da güvenli bir şekilde yoluna devam edebiliyor. Gördüğünüz gibi.